Herkese merhabalar, ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün günlerden yirmi iki Temmuz Salı günündeyiz. Yine her salı yaptığımız gibi sizlerle haftalık bazda yatırım fonlarının ve emeklilik yatırım fonlarının hangi hisseleri farklı aracı kurumlarla da olsa alıp kendi takas kurumlarına ilettiklerini beraberce değerlendireceğiz ve oradaki fırsatları kollamaya devam edeceğiz. Yatırım tavsiyesi olmadığını buradaki paylaşımlarımın tekrar hatırlatmak isterim. Bir de beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz, ki çoğunuz abone değilsiniz, İstatistikler bana bunu söylüyor. Abone olmayı unutmayın. Sizler için düzenli bir şekilde her hafta, e, özverili şekilde bu videoları yapmaya, hazırlamaya, kendim için de, e, yapmaya devam ediyorum. Lütfen, lütfen, lütfen beğeniler, hype'lar benim için çok önemli. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra hemen isterseniz şöyle bir genel Excel'lerimizde neler var bir onlara bakalım istiyorum. Çünkü, e, bu hafta ilginç şeyler var yatırım fonları ve emeklilik yatırım fonlarında. Sonrasında da yine katıl, e, üyelerimin bana sormuş olduğu hisseleri inceleyeceğiz. Onlara da, e, belki sizin hisseleriniz de aralarında olabilir. Bakarsanız sevinirim. E, yeni bir tane katıl üyem de biraz sitemkar konuşmuş. E, sizden çok fayda alamadım diye, yani üye olalı üç gün olmuş. Dün bir, e, hisse paylaştım katılda. Ben bu hisseyi alıyorum diye paylaştım. Ve iki gün içerisinde, yani dün ve bugün yaklaşık yüzde üçten fazla kazanç sağladı bize. Para piyasası fonunun yaklaşık bir ayda, e, verebileceği parayı aslında iki günde kazanmış olduk. Yani yüz bin liranızla gir-, girmiş olsaydınız üç bin lira gibi bir şey kazanıyordunuz. bir milyona girmiş olsaydınız da yani otuz bin lira para kazanıyordunuz. E, neyden hoşlanmadı, neyi beğenmedi ben açıkçası anlayamıyorum. Biliyorsunuz çok, e, özverili bir şekilde inceleyip sık do-, dokuyarak hisseleri tercih ediyorum. Ve genellikle büyük hisselerden büyük miktarlarda, küçük hisselerden küçük miktarlarda alıyorum ki şu anda faiz indirimi öncesinde dikkatli olalım, siyasi konular belirsiz, biraz temkinli olalım dediğim halde yine bir hisseyi almaya karar vermiştim. Alımlarını güzel bulmuştum. Dediğim gibi iki günde, yani dün ve bugün içerisinde, e, yaklaşık üç-, üçten fazla kazandırdı bana hisse ve, e, birkaç katıl üyeme de almışlar, kazandırdı. Bol bereketli olsun. Henüz de satmadım bu arada. Çünkü satacağım fiyatı da bekliyorum. Neyse, bu kadar, e, detay vermek istemiyorum aslında ama hani birçok katıl üyem var ve aralarında sadece bir tanesi üye olalı üç dört gün olmuş. Ben sizden hiç, e, fayda alamadım deyip böyle çok eleştirisel, çok küçümseyici, çok kötüleyici bir yorum yazmış. Ona da birazcık, e, gücendim diye tekrar söylemiş olayım. Şimdi hemen isterseniz sizlerle, e, genel tarafa bir bakalım son bir haftada neler yapmışlar ki bakın tekrar <laughs> söyleyeceğim. Burada benim genele paylaştığım bu tarz videoları birçok kişi aslında katılda özel bir şekilde paylaşıyor. Ben genele de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. O yüzden beğeni, yorum ve hype benim için önemli. Tekrar hatırlatmış olayım. İşte isterseniz hemen emeklilik fonlarına bir geçelim.
Bütün hafta boyunca en çok aldıkları şirketler Tüpraş, Bimaç, Koç Holding, Kardemir'de, Başgaz, Toaso, Türk Hava Yolları, Enkay, Select diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi buralarda bazıları bölünmeden kaynaklı e, listeye çıkmış olsa dahi e, çok da detaylı bakalım istemiyorum. Şimdi burada emeklilik yatırım fonlarında benim dikkatimi çeken bir Başgaz var. Başgaz'a bir bakalım istiyorum. Yaklaşık yüz milyonluk alınmış ve henüz bir kar edilmemiş gözüküyor. Bunun dışında isterseniz bir de yatırım fonlarına bakalım. Yatırım fonlarındaki tabii ki alımlar çok daha yüksek. Saho, Tüpraş, Eneri, Tera, e, L Y D, H O, gübre fabrikaları, Pehol, P G Y, Gıpta, A D S, S M R V A, Trabzonspor bölümünden dolayı Horoz, Entra, Alkim gibi hisseler çıkıyor. Burada da yatırım fonlarında da benim e, yine e, toplandığını gördüğüm bir gıpta var. Gıpta'ya belki bakabiliriz. Çünkü biliyorsunuz birkaç haftadır şimdi okullar açılacak ya, kırtasiye tarafında belki bir hareket olur mu olmaz mı bir bakalım. Ben teknik tarafa bakmadan bu alımların ne anlamda alımlar olduğunu biliyorsunuz. Direkt e, bir hüküm vermiyorum. Çünkü teknik anlamda satış öncesi ufak alımlar da olabilir bunlar. Hani kendi çapında büyük gerçi de. Ya da e, ciddi geri çekilmeler sonrasındaki alımlar da olabilir. Şimdi eğer isterseniz bir genel anlamda şu duruma bir bakalım. Bu iki hisseye bakacağım. Birazdan da e, bana katıla destek veren dostlarımın sorularına da bakacağım. Hemen Gıpta'ya bir bakalım. Günlük grafikte bakıyorum. Gıpta'daki durumu görüyorsunuz. Bakın birçok satış geldikten sonra bir geri çekilme olmuş. Geri çekilmenin miktarına bakmak istiyorum aslında bir de. Bakın bir anda yüzde yirmi ikilik olmuş ama tekrar alım gelmiş ve tekrar toparlanmaya başlamış. Eski zirvesini gösterip üzerinden bir kar realizesi yapabilirler yüz yirmiler seviyesine. Hatta şöyle pivotlarına da bir bakalım. Burada da yüz yirmi üçler var birinci direnç bölgesi. Hani bu seviyelere dikkat etmek gerekir. Buralarda bir işlem yapmak istiyorsanız en son alımla başlamış. Ve şu anda da tutuyorlar ellerinde. E, son bir haftada da şuralarda almışlar yani. Ama bu e, kısa bir dönemlik bir alım da olabilir. Şimdi de Başgaz vardı. O da emeklilik yatırım fonlarının içerisinde olan benim merak ettiğim. Başgaz'a baktığımızda Başgaz'da gördüğünüz gibi aylık pivotuna doğru geri çekiliyor. En son alım varmış burada ve alım e, sonrası da şöyle bir bakalım isterseniz düzeltmesini tamamlamış mı? Bir düzeltme yapmış gördüğünüz gibi ve şu anda gördüğünüz sıfır beş ile sıfır altı yüz on sekiz arası ve aylık pivotu olan bölgeye gelmiş ve buradan bir tepki vermiş. Şimdi burada birkaç gün gözlemlemek lazım. Dönüş mumu gelmeden ben herhangi bir işleme girmeye cesaret edemem.
Ee, o yüzden sizlere de dikkatli olmanızı öneriyorum ve tekrar hatırlatıyorum. Bakın katıl tarafında bir tane teknik analiz eğitimim var. Kısa bir eğitim hazırladım. Eğer benim aldığım hisseleri mere-, merak etmiyorsanız bir seferlik olsun o katıla üye olup o videoları izleyip sonraki ay olmayabilirsiniz. Yine tavsiye ediyorum. Çünkü çok özenle hazırladım ve işe yarayacağını düşündüğüm şeyler var içinde sadece. Bunu da söylemiş oldum. Şimdi gelin isterseniz üyelerimin sorularına gelelim. Çünkü bu hafta, e, son bir hafta bazında öyle çok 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 büyük, e, alımlar yoktu. Caner Bey'in Vestel sorusu var. Belki elinizde Vestel vardır. Hemen bir Vestel'e bakalım. Şimdi Vestel'de şöyle genel olarak baktığımda şöyle pivotlarımızı da açalım. Çeyreklik pivotun üzerinde kalmaya çalışıyor şu anda. Ben seans içinde çekiyorum bu videoyu. Yine akşam, e, saatlerinde yirmi kırk beşte sizlerle paylaşıyor olacağım. Eğer bu şekilde pozitif kapatıp, e, aylık pivotun üzerinde kapatırsa birinci direnç seviyesi olan kırk bir sıfır birleri görmesi söz konusu ama aşırı alıma yaklaşıyoruz. O yüzden dikkatli olmakta, e, bu seviyeleri gördüğü zaman bir kar realizeleri yapmakta fayda var. Caner Bey, sizin maliyetinizi bilmiyorum. Genel olarak kısa vadeli bir yorum yapmış oldum. Şimdi Elif Hanım'ın soruları var. Tüpraş'la başlayalım. Tüpraş güzel giden hisselerden biriydi. Ee, bakın satış gelmiş. İkinci direnç bölgesi olan yüz altmış yedilerden geri çekilebilir. Ama tabii bir yüz yetmiş bir buçukları da görüp sonra da geri çekilebilir. Benim, e, hazırlamış olduğum direnç seviyeleri de zaten bakın görüyorsunuz tam yüz yetmiş iki seviyelerinde. Ben açıkçası kar aldıysam bakın aşırı alım tarafına doğru gelmiş. Buralarda biraz kar realize ederdim ama yatırım tavsiyesi değil diye tekrar hatırlatmış olayım. L R S H'ya bakalım. L R S H'da bir alımlar var görüyorsunuz. Ee, burada ilk dirençle karşılaşacağı bölge beş altmış dörtler, e, aylık pivotları olacak. Sonrasında, e, pardon çeyreklik pivotu olacak. Aylık pivotu olan da altı yirmi sekizler. Bu iki rakama dikkat etmek lazım. beş altmış dörtlerin üzerinde kalabilirse altı yirmi sekizlere gidebilir ve birçok da alım gelmiş. Teknik anlamda güzel duruyor. Satışlar bitmiş, alıma doğru dönmüş. R S I'da orta banttan yukarı gitmek istiyor. Hani bugünkü kapanış böyle kapanırsa birkaç gün daha pozitif ayrışma ihtimali yüksek gibi gözüküyor diye söyleyeyim. Papil'e bakalım. Yine, e, Elif Hanım'ın sorusuydu. Papil'de en son satış gelmiş, bir tepkime vermiş ama en son bakın satış var. Unutmayın burada da eğer pozitif bir ayrışma olursa aylık pivot olan otuz dört seviyelerinden yine red yeme ihtimali çok yüksek. Çeyreklik pivot, aylık pivotla pardon, e, çeyreklik pivotla aylık pivot. Evet, hepsi üst üste denk gelmiş. Buralarda dirençle karşılaşabilir ama burada bir geri çekimi olursa da yirmi altı kırk altılara doğru, e, geri çekecektir. Şimdi iki tane hissenize baktım Elif Hanım. Ee, Arzu Hanım'ın birkaç tane hissesi var. Diğerlerine de sonraki videolarda bakacağım.
Enkayı var. Enkayı'ya bakalım. Enkayı'da da bakın satış gelmiş. Satışın geldiği e, seviyelere gene gelmişiz. Ayrıca birinci direnç seviyelerine de ulaşmış. E, bu mum kapanışıyla kapatırsa e, biraz daha sürükleyip eski zirvesinin üzerine, yani bir önceki zirvesinin üzerine çıkması mümkün olabilir. Orada da gelirse yetmiş bir yetmiş beşlere gelir. Pozitif ayrışmaya başlamış ama yine dikkatli olmakta fayda var. Bir önceki satış bölgesine yaklaşmışız. Yani buradaki e, yükselişler e, biraz spekülatif e, olabilir. O yüzden kârdaysanız e, yavaş yavaş pozisyonları azaltmak mantıklı olabilir. Yine yatırım tavsiyesi değildir. Bir de Kardemir Ağa'ya bakalım. Yine Arzu Hanım'ın sorusuydu. Şöyle baktıklarımı da üzerlerine çizeyim. Diğerleri kaldı çünkü. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Diğer e, videolarda da diğer sorularınıza bakacağım. Kardemir Ağa çok güzel yerde gözüküyor. Gördüğünüz gibi pozitif ayrışmadan önce e, şu an kırk altmış iki barajının altında ama bu Kardemir Ağa bizim başka e, takaslarımızda da çıkmıştı. Biraz bekletebilir, biraz yatay devam edip sonra toplanabilir diye söylemiştim. Yine aynı görüşteyim. Kardemir Ağa'da da fena gözükmüyor. Peki şimdi Serkan Bey'in e, Europower'ı var. Ona bir bakalım. Yanlış yazdım. Eyüp. Evet. Enerji hisseleri tabii bir gittiler ama bakın şu anda momentumu düşmüş. R S I'de aşırı alım bölgesinden belki geri çekilmek istiyor. Yani burada satış yemeden önce yatayda bir bekleyiş, sonra bir satışa doğru geçmesi çok muhtemel gözüküyor. İndikatörlere göre dikkatli olmakta fayda var. Bakın benim oluşturduğum otuz dört yirmi sekize de dokunmuş. Oradan e, üst tarafa geçiş yapamamış. E, reddi yemiş. E, dikkatli olmakta fayda var bu hissede de. E, eğer artıda olsaydım direkt e, kar satışlarına geçer. Bir yandan yaz hapşırmalarına başladım. Kusura bakmayın. Videoyu arada kesiyorum. Şimdi Yusuf Bey'in e, sorusu var. E K G Y O. Emlak gayrimenkul ne yapmış bir bakalım. E K G O'da bakın satışlar gelmiş. Ee, gördüğünüz gibi benim oluşturduğum bir tane bant var. O bandın da üst bölgesine gelmiş. Alımın geldiği zaman yükselmiş, satış geldiği zaman e, düşmesi söz konusu olabilir. Bakın daha öncekinde de düşmüş. Çünkü dikkatli olmakta fayda var. Eğer kazanç elde ettiyseniz e, hiç beklemeden, ben olsaydım solmaz olarak yatırım tavsiyesi değil, yavaş yavaş pozisyonlarımı azaltmaya gayret ederdim.
Bir de Melek Hanım'ın Petkim sorusu var. Ona da bir bakalım. Sonra daha fazla videoyu uzatmayalım. Sonraki, e, videolarda da diğer bakamadığım hisselere bakmayı hedefliyorum. Bir aksilik olmazsa. Şimdi Petkim'de de gördüğünüz gibi aslında son dönemde ne alan var ne satan var. Yani indikatörlere göre aslında alıp satılıyor da. Yani öyle büyük bir giriş veya çıkış yok. Buralarda bir yatay bandın içerisinde hareket ediyoruz ve momentum çok düşük. Ben açıkçası elimde bir param olduğunda böyle bir hissede değerlendirmek istemezdim. Bakın aynı seviyelerden de red geliyor. Yani üçüncüye tekrar red geliyor. Yani geri çekilmeye başladığı için söylüyorum. Bugünkü kapanışı da önemli. Yine bir tur daha geri çekilip bakın yine daha önceki gördüğü on beş yetmiş yedi seviyelerine gelip oradan tekrar tepki verebilir. Ama böyle burada bir yatay bant hareketi yaptırıyor gibi gözüküyorlar. Ama bir haber akışları da, e, bu hisseyle ilgili önemli olacaktır. Ona da bakmakta fayda var diyeyim. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım sizler için video faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.